Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün neden Lego karakterimle çıktığımı sorarsanız, bugün babamla birlikte hastanede video oynayacağız. Yok lan, Lego oynayacağız. Tamam.
Merhaba oğlum.
Merhaba baba.
Nasılsın oğlum?
İyiyim.
Bana bir şey göstermek istiyor musun?
Olur.
Bir sürprizim var demiştim. Neydi o?
Gel göstereyim.
Geliyorum.
Bak burada. Senin bütün kredi kartındaki parayla bunu aldım.
Lan tepemin tasını attırdın. Al tepemin tası.
Teşekkürler baba. Bunu da bozdura, ne yapayım ben bunu bozduraya bozdura harcayayım mı?
Babasının tepesinin tasını bile paraya çeviriyor. Ne yapacağım ben bu çocukla? Bu mu araban?
Evet.
Bunun hepsinin parasını ben mi ödedim?
Yani öyle sayılır.
Uş.
Video buraya kadardı. Hadi. Baba. Uyan.
Al uyandım. Tepemin tası nerede?
Al orada.
Ha. Aha. Tas tepemi attırdı. Hı. Tepemin tasını attırma bir daha.
Tamam. Hadi gel. Arabayı binelim.
Ney bu arabanın özellikleri, anlat bakayım.
Şöyle çok güzel.
Çok mu güzel?
Çok iyi.
Çok açıklayıcı oldu.
Baba tepenin tası bittiyse artık binelim.
Hadi bekliyorum ben seni.
Hadi.
Hop. Yavaş yavaş yavaş. Anam ne oluyor? Oğlum ne oluyor bu arabaya?
Bin baba.
Araba dağılıyor.
Hayır, bu robottu pardon unuttum.
Lan robotun içinde miyiz biz şimdi?
Evet.
Aman yarabbim. Biz de mi robot olduk?
Hayır. Robotun içindeki kişi. Hani filmlerde hep görmüyor muyduk?
Bildiğim Bumblebee oldu ya la bu.
Evet.
Biz Bumblebee'ye mi binmişiz?
Evet.
Bu yaşımda neler geldi başıma.
Merhaba Bumblebee, nasılsın? Evet. Aynı filmlerdeki gibi konuşuyorsun. Sağ ol, sağ ol. Biz de çok memnun olduk. Rahatsız etmedik inşallah. İçine bindik senin ama. Bumblebee diye bir şey diyebilir miyim? Aha. Çok da hızlı dönüşüyor maşallah. Dünyayı kurtaracak olsan ayvayı yedik. <laughs> Hadi gezdir bizi bakalım. Yeni bir helikopter almışsın, öyle duydum.
Evet baba. Hadi gidelim.
Hadi. Fıtı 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 fıtı.
İşte geldik.
Oo, çok havalı.
Oh, geldik.
Oo, çok havalı. Nereden aldın bunu? Kaça aldın? Bu da mı benim paramla lan yoksa?
Yok, bunu ben aldım.
Tepemin tasını getirin bana. <laughs>
Tamam.
Sen bunu alacak parayı nereden buldun? Hı? Cevap ver.
Biliyorsun bayramda bana her yerden teyzelerim, dedelerim para gönderdiler. Euro, dolar falan melan.
Sen de parayı helikoptere mi yatırdın?
Ne de olsa hala var.
Maşallah. Maşallah. Çok güzel.
İnşallah asgari ücrete yeter.
Oo. Videoya reklam mı aldık? Bu programda ürün yerleştirme kullanılmıştır.
Yok canım.
Yok. Ürün kaldırma.
Arkadaşlar takılmayın.
Reklam şakası yapacaktık ya. Bir şaka yaptırtmıyorsun. Ha, görünmüyor şu an. <laughs> Devam et, devam et.
Hadi gel bindireyim seni.
Hadi.
Ama şöyle bir sorun var. Bir kişilikti bu.
Ne? Kendine Müslüman mısın? Tamam, ben de arabayı alır kaçar o zaman. Hadi bye.
Seni bombalarım. Hay. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kanal düşüşe geçti. Çok üzüldüm. Hoşçakalın ve bay bay.